Rüzgarı sıkı sıkı yakalamıştı ellerin. Güz teri damlıyordu alnından. Saçlarında serseri bir rüzgar. Sarı, turuncu, yeşil bandosu hazanı çalıyor. Hüzünler kulak kabartmış pusuda. Ağaçlar çırılçıplak, kuşlar ürkek. Bir tahta kulübe, tek başıma bir ben. Nasıldı, neydi, niçindi, niyeydi? Keşkeler yarışırken zaman eskimiş. Geç kalmıştım her şeye. Çok geç. Saat kaç? Yüreğim hangi zaman diliminde? Gelmelerin bir mevsimlik, gidişlerin bir ömür. Geç kalmıştım çok geç sana. Her şey geç kalmıyor mu zaten geçlere? Geç kalmıyor mu?